Altı tane yumurtamız var. Bir tanesini de ben açmak istiyorum. Şundan başlayalım, olur mu? Tamam, bundan açıyorum. Çikolatası enfes gözüküyor. Yemek için sabırsızlanıyorum. Hemen bakalım acaba ne çıkacak. Hazır mısınız? Galiba hazırsınız. Başlayalım. Çok güzel bir filimiz çıktı. Galiba bizde bundan var mıydı bilmiyorum. Galiba yoktu. Çok güzel gözüküyor. Şu paketi ne açayım. Çok tatlı bir sevimli bir film filimiz var. Bu neymiş bakalım. Bu galiba böyle olacak. Çok tatlı. Bu filmimiz de hayvanlar serimizin arasında yerini alsın, kulübesine koyalım artık. Ben şimdi bu çikolataları yemek üzere görüşürüz.